Selamlar. Sedadan Lezzetler YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbeti, kıvamı tam yerinde muhteşem bir revani tarifi vermek istiyorum. Göz göz bir revani yemek isteyenler hemen benimle beraber yapım aşamalarını buyursun o zaman. Meraklanmayın, çay demleninceye kadar revanimiz de hazır olacak. Bunun için öncelikle şerbetini yapmakla başlayalım. Şerbeti için bir tencereye iki su bardağı toz şeker ilave ettim. Yine aynı su bardağıyla iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Su bardağı ölçüm görmüş olduğunuz gibi klasik iki yüz milim su bardaklarından oluşuyor. Şerbetim kaynadı yaklaşık altı yedi dakikadır. Gördüğünüz gibi üzerinde böyle köpük köpük olduğunda artık limonunu katma e, zamanı gelmiştir. Maalesef evde limon yok. Bu yüzden şöyle bir parça limon tuzu ekliyorum ve beş dakika kaynatıp ocağı kapatacağım.
Efendim.
Şerbetim soğurken ben de revanimi yapmaya başlıyorum. Bunun için iki yumurtayı karıştırma kabına alıp üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Çay bardağım gördüğünüz gibi küçük çay bardaklarından. Eğer bu boyutta bir çay bardağınız yoksa yarım su bardağı da aynı işlevi görecektir. Yarım su bardağı şeklinde ölçüyü kullanabilirsiniz. Şimdi şekeri ve yumurtayı iyice beyazlaşana kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi şeker ve yumurta iyice köpürdü, yumuşadı, beyazladı. İçerisine yine aynı şekeri ölçtüğüm bardakla bir çay bardağı süt koydum. Şimdi aynı bardak ölçüsüyle sıvı yağ koyuyorum. Tüm detaylı tarifi aşağıya zaten yorum kıs-, açıklama kısmına yazacağım. Şimdi karıştırıyorum. Bir tur karıştırdıktan sonra bir su bardağından şöyle bir parmak eksik irmiğim var. İrmiği ekleyip kabartma tozunu üzerine ekliyorum. Of, düştü iş kazası. Bir paket kabartma tozunu ekledim. Üzerine de bir su bardağı un ilave edip yine çırpmaya devam ediyorum. Hiç korkmayın, un az gelir diye düşünmeyin. Zaten ölçüsü az, küçük e, tepsiye göre bir revani tarifi tam yetiyor. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi çırpıyorum.
Şöyle bildiğiniz klasik küçük, en küçük boy tepsinin içerisine hiç yağ falan sürmenize gerek yok. Revani harcımı iyi bir şekilde her yerine döküyorum. Bu ölçülerle, yani iki yumurtayla ve çay bardağıyla yapmış olduğumuz revani hamuru küçük tepsiye göre oluyor. Çok kalabalık misafirlerinize büyük tepsiye uygun bu malzemeleri iki katına kullanarak yapabilirsiniz elbette ki. Bu şekilde birkaç kere vuruyorum ki hem düz olsun, bütün yüzeyi eşit olsun, hem de hava kabarcıkları gitsin. Ben üzerine şöyle gördüğünüz gibi kıyılmış fındık ekliyorum. Çok daha lezzetli olacak. Fırınımızı da aynı kek pişirir gibi düşük ayarda yaklaşık yüz elli yüz yetmiş arası, yüz yetmiş derece arasında pişecek. Fansız pişireceğim. Fırından fırına özellikle değişebilir sıcaklığı. Ama dikkat etmeniz gereken gerçekten yüksek ayarda pişirmemeniz. Çünkü düşük ayarda göz göz olan, güzel bir şekilde eşit kabaran revanimiz olacaktır. Şimdi fırına geliyor. Ve revani pişti. Fırından çıkardım. Hala sıcağı üzerinde. Şimdi soğuyan şerbetim üzerine gezdiriyorum. Nar gibi kızardı. Çok güzel bir şekilde kabardı. Söylediğim gibi incecik tabaka olmasına hiç aldanmayın. Pişince, pişince çok güzel bir şekilde kabarıyor. Soğuk şerbeti üzerine döküyorum ve şerbeti çekmesi için bekliyorum. Şerbeti zaten çok hızlı ve yoğun bir şekilde sünger gibi emen bir revani. Zaten şimdi göreceksiniz bütün şerbeti tamamını içine çekecek. Evet, gördüğünüz gibi tüm şerbetini çekti. Şimdi dinlenmesi gerekiyor. Soğuması gerekiyor. Daha sonra servis yapacağım. Bunların hepsini size göstereceğim. Şimdi dinlensin. Tatlım iyice dinlendi. Şimdi dilimlerini ayırıyorum. Söylediğim gibi şerbet ne bir eksik ne de bir fazla geliyor. Üzeri de fındıklarla beraber şöyle çıtır bir hal almış. Nefis revanimiz hazır.
Göz göz pişmiş revanimiz. Şöyle bakın ne kadar güzel şerbetini çekmiş tatlımız. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Bu zamana kadar kim yediyse tarif istedi. Hem hafif hem de çok çok lezzetli. Hakiki orijinal bir revani tarifi. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.